Değerli kardeşlerim, bu ayet-i kerimelerde ehli kitap üzerinden, Hristiyan ve Yahudilerin üzerinden bize ders verilmesinin sebebi, biz de birincisi alimlerin çoğunluğuna göre normal olarak da anladığımızda biz de ehli kitabız. Çünkü ehli kitap eleştirilirken Kur'an-ı Kerim'de onlara diyor ki Cenab-ı Hak onlar üzerinden bize, bak onlara peygamber gelmesine rağmen, kitap gelmesine rağmen, kitabı okumalarına rağmen, kitaptan haberdar olmalarına rağmen hataya düştüler. Yanlış yaptılar. Demek ki bu bile yetmiyor yani. Açık net bir insanın eline kitabı versen, devamlı uyarsan da hata yapabiliyor. Bu yüzden buna rağmen büyük hatalar yapmış Hristiyan ve Yahudiler. Aynı hataları bizim de yapmamamız için Cenab-ı Hak etkili bir sunumla, geçmişten olan olaylar üzerinden, örnekler üzerinden en iyi örnekleri Cenab-ı Hak veriyor. Geçmişte olan yanlış örnekler üzerinden bize ders veriyor, bize ibret veriyor. Hani İmam-ı Gazali'nin sözüymüş o da. Edebi edepsizden öğrendim. Edepsiz hallerine bakıyor ki mesela anne babasına bağırıp çağıran biri, genç o çocuk bakıyor delikanlı. Böyle yapılır mı diyor ya anne babaya diyor. Ondan sonra kendisi de düzgün davranıyor. Çoluğuna, çocuğuna, torununa bağıran, sevgi göstermeyenleri görüyor bazı ihtiyarların. Hiç torun sevgisi olmaz. Torunumu doğmuş, torunumu büyümüş, torunu okula mı gitmiş hiç haberi olmaz. Kendi kafasında bir hayat yaşar, sorumsuz bir hayat yaşar gider. Nerede arkadaş, o gün o kahvede, o gün bu kahvede, o gün o kamelya altında. Ya senin torunların ne yapıyor, senin çocukların ne yapıyor? Ne işleri var, nerelere gidiyor, nereye gidiyorlar? Bir düşün, bir bak. Ha, bunun üzerinden bir adam bakar ki ihtiyar, emekli, der ki ya böyle olmaması lazım ya. Benim sorumluluklarım bitmedi ki. Ya ben hayattayım, o çocuklara yapacağım şeyler var. O çocuklarla elinden geldiği kadar ilgilenmeye çalışır. Şimdi Cenab-ı Hak da bize güzel bir örnek bu. Hani olumsuz örnekten örnek edinmek. Bizlere sapan, azan Yahudilerden örnekler veriyor. Bakalım kısaca bu örneklerden sonra ayet-i kerimelerimizi tanımaya çalışalım. Dün kaldığımız yerden, dün en son şu ayet-i kerimeyi okumuştuk. وَدَّتْ طَائِفَةٌ مِنْ اَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُضِلُّونَكُمْ وَمَا يُضِلُّونَ اِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Ehli kitaptan bir kısmı istediler ki ne yapıp edip sizi saptırabilsinler. Oysa onlar sadece kendilerini saptırırlar da farkına bile varmazlar. Birinci özelliği buymuş. Bakın bu da genelmiş. Sadece ehli kitaba has değil. Kendi sapan adam diğer insanları da saptırmaya çalışır.
Yanlışsak onlar da yanlışa gitsin. Yanacaksak onlar da yansın. Kendi hatasını bildiği halde Hristiyan ve Yahudiler bunu yaptığını Allah bize Ali İmran suresinde haber veriyor. Hangi ayet-i kerime? Bakın 69. Onlar kendileri saptılar, siz de saptırmaya çalışıyorlar. Kişi meşhur bir meal yazarı var burada. Çoğunun evinde de vardır. Kendisi ateist olmuş. Meal yazar, meal çeviren. Yani Kur'an'ı çevirmek öyle kolay bir şey değil. Eğer hepsini kendisi çevirdiyse, bir ekip işi değilse, onun ismi yoksa orada, bir Kur'an'ı çok iyi anlayan biri nasıl deist olur? Ateist olur. Bir de üstün ben sayfasına baktım, üstüne üstün İslam'a saldırmaya başlamış. Bak kendisi deist, ateist olduğu gibi İslam düşmanı haline dönüşmüş. Ya madem kendin saptın, azdın, neden bir de ben onu da yazdım sayfasını. Ayet-i kerimeyle bir de. وَتُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ كَمَا كَفَرُوا. O ayeti yazdım. Kendileri saptığı gibi insanları da saptırmaya çalışırlar. Azdırmaya çalışıyor. Ben kaydım, herkes kaysın. Bu bir insan psikolojisi demek ki. Bunu Yahudi ve Hristiyanlar yapmış. Ve bunlara karşı dikkatli olun diyor. Bunların hilelerine, tuzaklarına karşı dikkatli olun. Kendileri azdı, saptı. Kitaplarının, peygamberlerinin değerini, kıymetini bilmediler. Yolu şaşırttılar. Sizi de öyle yapmaya çalışıyorlar. Dikkatli olun ayet-i kerime. Çok açık, net. Diğer ayet-i kerimeye bakalım. Yine ehli kitap üzerinden bize haber veriyor. Bakın ya ehlel kitabi lime tekfurune bi ayatillahi ve entum teşhedun. Ey ehli kitap, Hristiyan ve Yahudiler, gerçeği görüp bildiğiniz halde niçin Allah'ın ayetlerini inkar ediyorsunuz? Gördünüz mü? Yani bunlar bilmediğinden, haberdar olmadığından, gafil olduklarından, cahil olduklarından değil. İnsanın bilmek yetmiyormuş. Cenab-ı Hak onlar diyor ki ya ehlel kitabi lime tekfurune bi ayatillahi ve entum teşhedun. Siz şahit oldunuz. Peygambere şahit oldunuz. Peygamberlerin yüzünü gördünüz. Onların size ayet okuduğunu, onları uyardığını siz gördünüz. Buna rağmen neden ayetlerini, Allah'ın ayetlerini inkar ediyorsunuz? Hristiyan ve Yahudiler bu. Çünkü o Peygamber Efendimiz zamanındaki Hristiyan ve Yahudiler de Peygamberimizi de görmüşler bile. Yani kendi kitaplarından haberdarlar. Belki kendi peygamberlerini son zamanda görmemişler ama bizim peygamberimizi görmüşler. Ama o kitabı da iyi biliyorlar. Kendi kitaplarının, dinlerinin ne durumda olduğunu, din adamlarının ne durumda olduğunu, artık dinin maddiyata alet edilen, üzerinden çıkar kazanılan, elde edilen bir kurum haline gelmiş. Kitabı eğip büküp, hep Ali İmran suresinde, Bakara suresinde bunu gördük. Lime tuharrimune. Cenab-ı Hak onlara ayetleri nasıl tahrif ettiklerini anlatıyor.
Ve elleriyle nasıl yazdıklarını, ayetleri gizlediklerini, bütün bunları şuradan söylüyorum. Yani bile bile çıkarlarına alet etmişler ve Müslüman olmamışlar. Cenab-ı Hak onlara ey kitap ehli, gerçeği görüp bildiğiniz halde Allah'ın ayetlerini neden inkar edersiniz? Peki tamam, Hristiyan ve Yahudilere bunu gördük. Bugünkü Müslümanlara, insanlar, biz de kitap ehliyiz. Başta söyledik. Çünkü bize de kitap gönderilmiş. Kur'an'dan haberimiz var. Aynı hitap Hristiyan ve Yahudilerden çok bugün bize. Ey Müslümanlar, neden görüp bildiğiniz halde Allah'ın ayetlerini inkar edersiniz? Bugün Müslümanın dediği halde Allah'ı, ahireti inkar eden çok kişi var. Gördüğünüz halde, bildiğiniz halde. Geçenki hocanın yazdığı yazıdan bahsettim. Ahirete iman etmeyen müminler diye bir yazı yazmış. Ahirete iman etmeyen müminler. Böyle bir mümin olur mu ahirete iman etmeyen? Sabah sabah size bir soru. Ahirete ama yaptıklarına bakarak demiş ki, yani aldatma, hırsızlık, ondan sonra devlet malını kendi şeyini haksız bir şekilde geçirme gibi büyük günahlar, içki, kumar ve benzeri. Ya Müslümanlar bu büyük hataları yapınca adam öyle demiş hoca. Ahirete iyi, çünkü ahirette hesaba çekileceğinizi hiç mi düşünmüyorsunuz ya? Haksız emeklilikler, haksız memuriyete girmeler, haksız torpil yaptırarak çoluk çocuğunu işe katmalar. Hiç mi Allah korkusu yok demiş ya. Yani bu Müslüman ülkede oluyor. Devlet araştırıyor, araştırıyor. Birçok maaş alanların çoğu haksız yere hileyle alıyor. Ama Allah'tan korkmuyor musunuz? Nasıl Müslümansınız? İşte ondan sonra bu başlığı atmış. Ahirete iman etmeyen müminler diye. O yüzden Allah bizleri korusun. Biz bugünkü Müslümanlar, ehli kitaplar da bile bile hata yapıyoruz. Ama bunlar büyük hatalar. Ve bu hatalarımızla gitmeden Cenab-ı Hak dönmeyi nasip eylesin. İkinci ayet-i kerimemizde okuyalım. Ya ehlel kitabı lime telbisunel hakka bil batili. Bakın bugün üç ayet-i kerime okuyacağız. Ali İmran suresinden. Bu da ya ehlel kitabı lime telbisunel hakka bil batili ve tektumunel hakka ve entum ta'lemun. Ey ehli kitap, Hristiyan, Yahudiler ve de Müslümanlar. Bakın, neden doğruyu eğriye karıştırıyor ve bile bile gerçeği gizliyorsunuz? Doğruyu eğriye karıştırıyor, bile bile gerçeği gizliyorsunuz. Şurada bir kısa açıklama var, onu okuyayım.
Rivayete göre Hayber Yahudilerinden 12 kişilik bir hahamlar topluluğu günün ilk saatlerinde, bu ondan sonraki ayet-i kerimeyi anlatıyor. Şimdi bu ayet-i kerimeyi değil. Ey ehli kitap, neden doğruyu eğriye karıştırıyor ve bile bile gerçeği gizliyorsunuz? Yahudi ve Hristiyanların hataları. Başta söyledik, Cenab-ı Hak bu ayetler bize inen ayetler. Bu kitap bizim kitabımız. Ama Hristiyanlar ve Yahudiler üzerinden örnekler verilerek anlatılıyor. Bunlar gibi olmayın. Bak bunlar kaybetti. Ellerine kitap peygamber geçmesine rağmen kaybettiler. Onların bir özelliği de buymuş. Hakkı batıla karıştırıyorlarmış. Biraz haktan, biraz batıldan. Yani ne yaptıkları belli değil. O hak ortadan kayboluyor. Batılla karıştığı zaman hak ortadan kayboluyor. Günahı işleme metotlarından biri bu. Bu herkes için çok büyük bir ders, ibret. Mesela başörtüsünü örtmüyor, namaz kılıyorum diyor. Ben namazımı hiç kaçırmam diyor. Nasıl oluyor bu? Ya da birçok hileyi yapıyor, hurdayı yapıyor, namazını kılıyor, kıldığını söylüyor. Onun namaz onu alıkoymuyor. Ya da birçok sapkın fikirlerin içerisinde, sapkın insanların içinde yer alıyor. Ama işte hacca gittiğini söylüyor. O kadar haksızlık, hukuksuzluk yapmış, hacca umreye gidip geliyor. Bakın çok örnekleri var. Allah Allah diyor. Arkadaşlar umreye de gidiyorsun, Kabe'ye yüzünü sürüyorsun. Yaptığın, çoluğuna çocuğuna müdahale etmiyorsun. Kızın, karın mesela geziyor. Başörtüsü, tesettürsüz geziyor. Hiç seslenmiyor onlara. Hiç olmazsa bir telkinde bulun. Böyle Hristiyan ve Yahudilerin özelliklerinden birini aynı ehli kitap olarak bugün Müslümanlar da yaşıyoruz bizler. Cenab-ı Hak yardımcımız olsun. Kendimizi eleştirdiğimizde bunların hepsi kendimizde de var. Biraz biraz. Ayetler mucize çünkü. Yani bir takım iyi şeyler yapıyoruz ama bazen Kur'an'a, ayete, İslam'a, vicdana, ahlaka uymayan şeyleri de yapabiliyoruz. Bu ayet-i kerimeler böyle çok ilginç, dikkat çekici, Müslümanları kendine getirici ayetler. Ali İmran suresinden okumaya devam ediyoruz. İnşallah kalan ayet-i kerimelerimizde devam edeceğiz. Cenab-ı Hak okuduklarımızı anlamayı, onlara uymayı, onları hayatımızda yaşamayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.